Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Güzel, kocaman sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum ve selamlıyorum arkadaşlar. Kartlarım ne diyor biliyor musun? Hadi konuştur beni diyor. Galiba kartlarım bize söyleyecekleri var. Şimdi bugün Laura kartlarımla yorum yapmak istiyorum. Uzun zamandır bu kartlarımla yorum yapmadım. Biliyorsunuz ki her kartın ayrı ayrı enerjisi var arkadaşlar. Laura'nın ayrı, Katina'nın ayrı, duygu kartlarının ayrı, melek kartlarının ayrı. Ve ben size hiç dişil ve eril enerji konuşturması yapmadım. Yakın zamanda onunla ilgili de video çekeceğim. Dişil ve eril konuşturma kartların enerjisi ayrı. Şaman destesinin ayrı, ayrı da ayrı. Yani <laughs> bende kartlarda bolluk var. Hepsinden tek tek size enerjilerinden faydalandırmak için inanın elimden gelen her şeyi yapıyorum. Değişik değişik videolar atmaya çalışıyorum. Değişik kartlarla. Laura diyoruz. Ve uzun zamandır çekmediğimiz bir video atmak istiyorum. Bugün bir danışanımın bir tanesi söyledi. Ablacığım bize bu konuda bir kollektif açar mısın dediler. Ben de onları kırmıyorum. Bize kötülük edenlerin akıbeti, sonu ne olacak? Biz onların bize yaptığı kötülüklerin karşılığını görecek miyiz? Yani bize Rabbim gözlerimizle gösterecek mi? Bir bakalım mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Mutlaka etrafınızda size iyi veya kötü zarar veren insanlar vardır. Bu insanların akabetini ve hali hazırda bize karşı düşünceleri ne diye bakalım mı dostlar? Hadi bakalım. Bol bol böyle nötr enerjilerinizi gönderin. Kartlarımızı açıyoruz. Güzel bir enerjiyle geldi kartlar. Evet, yani şu anda danışan arkadaşlarım o kadar güzel bir enerjiniz var ki enerjiniz sizi kalkan gibi koruyor. Yani öyle bir kaynaktan öyle bir enerji alıyorsunuz ki bu havada olabilir, suda olabilir, toprakta olabilir. Yani güzel kaynak, güzel bir enerji akımı var diyor. Yani bu enerji akımı da neyi ifade ediyor biliyor musunuz? Çakralarınızın tamamen açık olduğu yönünde. Çakralarınızın açık olduğu yönünde. Ve bir anahtar çıktı. Anahtar deliğinden bizi izleyen düşmanlarımız, yani bize zarar vermek isteyen veya vermiş olan insanlar var olduğunu ve artık bir ölçülü bir evre geçiriyorlar. Yani ölçülü ölçülü size gıdım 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 yaklaşmak istiyorlar. Hala hazırda <clears throat> size karşı <coughs> Zarar verme, yani zarar vermek, dibe çekmek adına handikapları olacak mı derseniz evet olacak. Bu arada bir de şunu söyleyeyim size. İçin için dua ettiğiniz bazı konular var. O kadar güzel dualar ediyorsunuz ki bu dualarınız da sizi böyle etrafınızı çevreleyerek koruduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, böyle görüyorum ve artı mesajlaşma, yani ya aklınızdaki insan olabilir ya da aklınızdaki insanın yanında çevresinde bir insanlar olabilir. Ama size iyi niyetle gelmeyen insandan, şahıstan bir mesaj alacaksınız. Ama bu mesaj size samimi olarak söylüyorum, iyi niyetle gelmeyecek. Sakın ha sakın kendinizi bu gelen mesaja, habere karşı temkinli davranmanızı öneriyor. Çünkü iyi niyetle gelmeyen bir mesaj diyor arkadaşlar. Artı bakın bu mesajı gönderen insanlar ya da iletişime geçmek isteyen insanlar da, bak sihirbazım geldi. Ne biliyor musunuz? Kurnazlıklar, çakallıklar ya da kötü enerji, tılsım gibi bir şeylerle uğraşan insanlar diyor. Bu insanlardan size karşı bir faydanın gelmeyeceğini söylüyor arkadaşlar. Evet, özünde ve sözünde bir olan insansınız diyor. Özünüz, sözünüz, gözünüz, ruhunuz örtüşüyor. Siz kendinizle örtüşen bir insansınız ve bu yüzden karşınızdaki insanın size söylediği yalanları da aynı anda hissedebiliyorsunuz. Bakın söylenen yalanlar. Fakat bu yalanlara inanmış gibi yapıp gargara yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani senin yalan söylediğini, ruhunu okuyorum ben ama hadi bakalım devam ettir bu yalanlarını, nereye kadar gidecek diyorsunuz. Ve şeytan ruhlu oldukları aşikar diyor bak. Şeytan ruhlu insanlar, yani bu yalanları, bu kötülükleri yapmak isteyenler şeytan ruhlu insanlar diyor. Ve bu şeytan ruhlu yalanbaz, düzenbaz işte insanların sonu boşluk biliyor musunuz? Bir hiçlik bakın. Yani akabeti ne olacak derken burada kartım şunu söylemek istiyor. Ben altyazıyla geçeyim size bunu. Ne kadar kötülük ederse etsin, ne kadar yalan söylerse söylesin, ne kadar riyakarlık yaparsa yapsın, seni ne kadar kandırdığını zannederse zannetsin diyor. Sadece kendini kandırıyor, kendine yalan söylüyor, kendisinin bir hiç, acınacak bir halde olduğunu ve sonunda da büyük bir boşluğa, kendine bir büyük uçurum kazıyor. O uçurumun içine düşecek diyor. Yani o halde bir durumda şu anda diyor. Yani boşluk kartı bunu anlatıyor arkadaşlar. Yani insan ne yaparsa kendine yapar arkadaşlar. Burada da onu görüyorsunuz. Ha bak yıkılan kule geldi.
Bu aklınızdaki insanlar veya çevrenize zarar vermek isteyen insanlar da büyük bitişler olmuş arkadaşlar. Büyük yıkımlar olmuş. Yani ayrılık olur, boşanma olur ya da maddi manevi kayıp olur. Bir sürü veya hastalık olabilir. Büyük bir kayıp. Bu kayıplar o insanları kaosa sürüklemiş. Bakın arkadaşlar, büyük bir kaosun içindeler. Bu kaosun içinden de çıkabilmiş değiller arkadaşlar. Yalnız şunu da söyleyeyim size. Aklınızdaki kişi var ya sizin, sizi kalbine mühürlemiş bak. Yani diyor ki her ne kadar ne olursa olsun diyor. Ben sana kötülük desem ben seni kalbime mühürledim. Sana zarar vermek istemiyorum aslında diyor. Ama elimde olmadan yapmak zorunda kaldığım hareketler oluyor diyor. Yani özet olarak bir şey söyleyeyim mi? Ruhu bozuk insan arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Bir insanın ruhu bozuksa kişiliği de bozuk, karakteri de bozuktur arkadaşlar. Ben tek kelime bunu söylüyorum. Kendinizi bazı şeylerden korumanız gerektiğini, bazı enerjilerden de korumanız gerektiğini ve bazı şahıslardan da korumanız gerektiğini söylüyor. Karşınızdaki insanlar size zarar vermek veya aklınızdaki insanlar ağzı öyle bir edebiyat yapıyor, öyle bir laf yapıyor ki siz zannedersiniz ki abi kendinizle çelişkiye düşersiniz arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Kurduğu cümleler, işte ikna kabiliyeti. Ya ben mi yanlış düşünüyorum ya diye böyle bir şoka girersiniz. O kadar laf ebesi, o kadar ezber konuşan böyle şey bir insan. Bu insanlara karşı kendimizi muhafaza etmemizi önererek gerginlikler içerisindeler ve bu gerginlikler bitmek üzere. Size barış olarak gelir mi? Evet, aşk barış olarak gelecek ama o aradaki bazı sorunların gerginliklerini bitirecek. Bu gerginlikleri bitirirken size arkadaşlar zarar gelebilir mi? Gelir diyor kartlarım. Bunlara çok dikkat edin. Kıskançlık enerjisi çalıştırıyorlar diyor. Güzel bir geçişten geçeceksiniz arkadaşlar. Rabbim size bu insanların sonlarını da kesinlikle gösterecek arkadaşlar. Buna adım MERTSULTİ kadar eminim. Gözünüzle de göreceksiniz, kulağınızla da duyacaksınız ve size zarar veren insan ayağınıza gelip özür bile dileyecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sadece, sadece biraz sabır ve zaman gerekiyor buna. Gözlemleyin, sabır ve zaman size bütün her şeyi çıplaklığıyla gösterecek. Ve ki şunu da tekrar belirtmek istiyorum. Ayrılan insanlar varsa, bu tarz insanlardan ayrılmış, ayrılık yaşayan insanlar var. Lütfen arkadaşlar üzülmesin. Anasından yeni doğmuş gibi Bir hayat sunuyor Rabbim size. Çünkü bu insan sizin hayatınızda olsaymış, siz bitirmiş olmasaymış, siz belki çok büyük bir felaketin içinde olacakmışsınız. Yani göremediğiniz pencere bu arkadaşlar. Rabbim size bu ayrılığı vermişse emin olun hikmetinden sual olmaz. Size daha hayırlı, daha güzel şeyler sunmak için diyor. Yani birini yiyin, beşini sadaka verin ki bu tarz insanlardan kurtulduğunuz için diyorum arkadaşlar. Bugünkü yorumum böyle. Kollektif açılım bunu söylüyor. Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, selamlar diyerek emoji, yorum, beğeni. Bol bol enerji boyu yorum, beğeni ve artı özel açılımlar için mertsulti.tarot ya da TikTok mesel bozumundan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum canlar. Şifa olsun.